Merhaba. Şimdi Hello Neighbor'ın bölüm finalini oynayacağız. Tiny World. Hello Guest mi diyor ne? E Area Guest Studios. Unreal Engine. Engine nasıl can?
Oyun.
Yürü git. Telefon tutu. Tutucu. Birinci bölüme basıyormuşuz gibi ama gerçekten değil. Bas. Allah Allah. Ya birinci bölüm sormadım şimdi. Bunu oynamak istemiyor. Yürü git. Hadi. Hadi be kardeşim. Çok uzun sürüyor bu. Ya. Of. Bölüm final soruyorum. Arkadaşlar bölüm final olmuyor mu? Glitch'i düzenlediler mi? Böyle Allah Allah Allah. O zaman birinci bölüm oynayacağız. Bölüm filan madem bozuksa birinci bölüm. Haydi bakalım. Haydi bakalım millet. Zaten şu yoldan, uzun yoldan gitmemiz gerekiyor. Şuradan gidebiliriz abi. Yürü. Kazım yakala. Hadi. Ver şu topu. Versene. Şimdi. Selam. Eğer Kazım Usta gelseydi. Hemen böyle glitchlenseydi. Hadi. Kazım gelme. Bak bir de camını kırıyor. Ödeyeceksin herhalde onu. Kim ödeyecek o cam parasını? Manyak.
Yürü. Hadi yürü. Kazım Usta gelecek. Al. Yürü. Yürü. Bak bir de geliyor. Bana ne? Gelemez ki. Gelemez ki. Tamam geliyor. Yürü git. Eşek. Eşya oğlum beş. Allah! Geldik Bodrum'a. Yürü çocuğum, yürü. Yürü. Hadi Allah'ım hadi. Aç. Yürü. Birinci bölüm bitirildi. Telefonla. Tek bölüm final ve iki kaldı. Herhalde. Siz bence biliyorsunuzdur. Daha ikinci bölüm falan filanlar açmadım ama onları hala glitch yapabiliyorsun. Gördüğünüz gibi birinci bölüm bitirdik. Haydi bakalım görüşürüz.